Fikri sağa uyduk geldik yani. Ne bileyim vallahi İbrahim enişteme ayıp ediyormuşuz gibi geliyor bana.
Fikri benim de içim hiç rahat değil yani. Akrabamız sonuçta. Bence geri dönek.
Ya Paşa abi, Jale abla, bundan 18 yıl önce başımızı sokacak bir evimiz olsun diye biz bu kooperatife girdik. Ya bırak başımızı sokacak evi, ayağımızı sokacak kulübe yok ortada ya. Sizce de nerede bu evler demenin zamanı gelmedi mi?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun da sonuçta adam bizim eniştemiz yani, bizi dolandıracak değil.
Doğru yapmaz.
Yapmaz ya.
Yapmaz.
Yapmaz abi.
Öyle bir şey yapacağım.
Ya biz bu ofisin önüne ne zaman gelsek sürekli arabalar yenilenmiyor mu? Ofis sürekli lüksleşmiyor mu? Hadi tamam adamın günahını almayalım ama arkadaşlar bakın 18 yıldır biz varımızı yoğumuzu veriyoruz ama sürekli İbrahim enişte zenginleşiyor.
Doğru yapar, yapar, yapar.
Yapar.
Bence de yapar. Ben size bir şey söyleyeyim. Ben geçen gün duydum. 12+1 ev almış. Aa yüzünü göreyim soracağım diyeceğim. Sen ev alıyor 12+1. Bizim evler nerede diyeceğim.
Vallahi şu an kıllandım ben de yani. Kapıda gel hayvan gibi bir cip vardı ya. O en az 3-4 milyonluk bir cip yani.
Yok canım.
Lan ben ne duydum biliyor musun? Miami'den yazlık almış hesabını sorak bence.
Miami nerede lan?
He.
Ya benim canlarım. Ay benim en yakın akrabalarım. Benim çok sevgili kooperatif üyelerim gelmiş. Hoş gelmiş, hoş gelmiş. Ya buyurun oturun, oturun, oturun hadi. Geçin hele, hoş geldiniz. Oturun ya, oturun. Ha?
Vallahi pek hoş gelmedik İbrahim enişte.
Ah, hayırdır Fikri? Ne oldu? Bir sorun var ya. Söyleyin hele. Söyleyin ne yapabilirim? Söyleyin anlatın.
Enişte, sorun şu ki biz başımızı sokacağımız bir evimiz olsun diye bu kooperatife girdik.
Ha? Evet.
18 yıldır bu kooperatifin parasını veriyor. Ama 18 yıldır başımızı sokacak bir evimiz yok.
O kadar doğru diyor ki 18 yıldır hem kooperatif parası ödüyorum hem kira ödüyorum. Ortada ağında hiçbir şey yok.
Enişte bir de duyduk sen ev almışsın. Biz neden ev alamadık?
Ah benim canlarım, ah benim güzellerim ya. Siz yıllardır kirada oturduğunuz için Allah nazarında ne kadar şanslı olduğunuzu bilmiyorsunuz herhalde.
Enişte bizim evin damı akıtıyor. Ben de mi şanslıyım?
En çok sen şanslısın be paşa. En çok sen ya. Sen damın akıttığı için kafana kafana isyan etmiyorsun ya. O yüzden her gün, her damın akıttığında sevap kazanıyorsun. Ben abi, bana bir bak. Benim damım akıtmıyor. Durduk yere sevaptan oluyorum.
Öyle oluyor mu ya?
Böyle oluyor tabii Jale. Ah be Jale. Bana bak buradayım ben. Böyle oluyor tabii ya. Daldın gittin.
Düşünüyorum enişte.
Ah benim canım ya. Bakın Yüce Rabbim kimini yoklukla, kimini varlıkla test edermiş. Beni de varlıkla test ediyor işte. Takdir ilahi. Ve ben her gün bu sınavdan kaldığımı düşünerek yaşıyorum size yemin billah.
Vallahi beni de test etsin o zaman. Ben hazırım yani.
Fikri. Fikri, günaha girersin Fikri. Deme öyle, etme Fikri bak. Şükür diyeceksin. Neden demeyeceksin.
Ya şükür de derim, neden de derim. İkisi birbirine de engel değil ki. Hatta soruyorum neden? Neden enişte bizim 18 yıldır evlerimizi yapmıyor musun? Sen bizi dolandırıyor musun enişte?
Bak şimdi ya bak, ben iyisi mi size bak bir kıssa anlatayım da dinleyin.
Ya bize kıssa falan tapularımızı ver bizim, kıssa anlatma lütfen.
Bak bir gün çok fukara bir adam yolda yürürken boş boş yürüyor. Böyle bir kapının önünde bir çocuk görüyor. Ali Çınar. Çocuk diyor, ne işin var kapının önünde? Üşüyorum diyor ya. Annen nerede yavrum diyor fukara. İçeride almıyor beni diyor içeri. 5 dakikadır almıyor diyor. Neyse herhalde sonrasında Güneş Hanım imana geliyor. Alıyor çocuğu. Fukara yoluna devam ederken bir konağın kapısının önünde zengin bir adamın ağladığını görüyor. Hüngür hüngür ağlıyor zengin bey. Fukara gidiyor, varıyor yanına soruyor. Beyim, beyim neden ağlıyorsun diyor. Üşüyorum diyor o da bak. Üşüyorum ey fukara kardeşim diyor. Ya fukara şöyle bir konağa bakıyor, şöyle bir beye bakıyor. Beyim diyor koskoca konağın var, içeri girip ısınsana. Ya fukara diyor. Ben içeride yaktıkça yakıyorum şömineyi ama ısınamıyorum. Bir sıcacık gülüştür insanın içini ısıtan, konaklar değil diyor. Keşke diyor benim damım akıtsaydı da gözyaşlarım akmasaydı yalnızlıktan diyor. Fukara şöyle bir düşünüyor diyor. O zaman diyor meğer asıl zengin benmişim. Zengin adama şöyle bir sıcacık gülümsüyor. Ve zengin adam ömründe belki de ilk defa o zaman ısınıyor.
Vallahi doğru ya. Şu sıcacık gülüşlerimiz var ya en büyük hazinemiz yani.
Yani değil mi?
Biz birbirimize yeterlik evmem istemiyorum ben.
Aynen.
Gülün gülün en çok da bana gül ablam ağlama.
Gülün.
Gülün.
Ya saçmalamayın, ne yapıyorsunuz siz ya? Adamın konağı var, konağa giriyor. Şöminesi var üstelik. Şöminesi olan adama acıyorsunuz şu anda. Siz kendinize acıyın.
Helal. Ben vallahi şu an uyandım. Ben bir şey soracağım sana. Şimdi ben var ya 18 yıldır hem kira öde hem kooperatif öde. Ben bildiğin fakirleştim lan, fakirim ben.
Sen fakir değilsin Mehtap abla. Sen Allah'ın sevgili kulusun.
Anlamadım.
Yahu Allah fakirleri sever. Ne mutlu size ki öbür dünyada yeriniz hazır.
Enişte bu dünyada da bir yerimiz olaydı iyiydi yani. Bizim evde bir tane küçük odada 5 kişi uyuyoruz biz.
Ah paşa, ah! Sana nasıl özeniyorum ya. Senin yerinde olmak için, o aile sıcaklığını tatmak için neler vermezdim. Siz bilmiyorsunuz, haberiniz yok ki. Ben yeri geliyor 4 gün çocuklarımı göremiyorum.
Ya niye?
Ya ev 4 katlı, 12 odalı. Çok ıssız. Ben istemez miyim çocuklarımı uyurken seyretmeyi, onlarla koyun koyuna yatmayı? Ama işte çok zor. Çok zor yani.
Allah'ım esirgesin enişteme yazık.
Jale abla hemen düşme lütfen. İbrahim enişte, 12 odalı bir yerde fakirlik övemezsin.
Sen sahip olduğun şeyin farkında değilsin Fikricim. O yüzden böyle konuşuyorsun. Bak ben seni biliyorum. Sen sabah kalkıyorsun. Bakıyorsun paran yok. Derdin belli mi? Belli. Çözüm var mı? Yok. E ben ne yapayım? He? Her gün yepyeni streslerle, yepyeni endişelere uyanıyorum.
Parasızlıktan daha büyük endişe ne ola ki enişte?
Paralılık. Ya dolarda mı kalsam, borsa mı oynasam, garantili mevduata mı geçsem? İçim içimi kemiriyor. Uykularım kaçıyor vallahi. Çekilir şey değil.
Bu ne ya? Vallahi doğru, paralık büyük dert ha.
Halimize bir şükür.
Yok anam yok. Ben şimdi düşün de gerçekten fakirlik fena değil. Azıcık aşım ağrısı aşım.
Öyle değil mi?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Zenginlik mutluluk getirmez derlerdi de inanmazdım vallahi.
Kim diyormuş lan onu?
Zenginlik.
Lan madem fakirlik bu kadar övünülecek bir şey, o zaman fakir gibi yaşasan enişte. Niye senin kapında böyle milyon liralık arabaların var?
Helal. Ben yine ayıldım. Niye kapında milyonluk arabam var?
En çok da senden umutluyum yenge.
Sağ ol.
Ya benim canlarım, o araba var ya kapıda gördüğünüz, benim bu yeryüzündeki cehennemim.
Araba senin değil mi enişte? Cehennemin mi araba?
Ey paşa. Ya cehennem derken yani cehennemde yaşıyor gibiyim o araba olunca. Niye? Bilmiyorsunuz tabii, anlatayım. Şimdi araban olunca kapıda biniyorsun, kapıda iniyorsun. Ya hareketsizlikten duba gibi ol. Kalp desen var, damar sertliği desen var. Her gün steak bonfile yemekten kolesterol tamam. Vallahi ben birkaç sene ölür giderim ya.
Aman ha!
Size çok özeniyorum oğlum. Vallahi canım akrabalarım. Size çok özeniyorum. Ne güzel yürüyorsunuz lan. Bazen böyle arabayla sabah giderken görüyorum sizi metrobüste. Allah'ım nasıl böyle kenetlenmişsiniz. İç içesiniz, birliktesiniz. Bak yanak yana, sırt sırta, omuz omuzasınız ya. Ben üstü açık arabamda tek başıma gözyaşlarımı içime akıta akıta gidiyorum. Ama kime anlatıyorum? Fakir ne anlar zenginin halinde?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.